Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Emma ba'd. Kıymetli kardeşlerimiz, geçen haftaki dersimizde namazın kılınış şeklinden ve namazın farzlarından bahsetmiş idik. Geçen haftaki dersimizde ilk olarak namazın farzlarından, iftitah tekbirinden bahsettik. Ki kısaca geçen haftaki dersimizi özetleyecek olursak, Hanefi mezhebine göre iftitah tekbiri rükün mudur, şart mıdır tartışmalıdır. Mezhepte rükün diye anlatılır kitaplarımızda, yani namazın içinden farz gibi anlatılır. Çünkü namaza son derece bitişiktir. Bitişik olmasından dolayı tıpkı namazın rükünlerinden bir rükün gibi hüküm alır. Yoksa aslı itibarıyla Hanefi mezhebine göre rükün değil, bilakis namazın şartıdır. Bunu o esnada üzerinde necaset varken onu atsa veya çıplakken tekbir esnasında üzerine bir elbise giyse, bu çıplak olmasına rağmen tekbirin geçerli olduğundan anlıyoruz. Eğer namazın rüknü olacak olsaydı namazın farzı setravret, burada da namaza mani, tekbire mani olması gerekirdi. Ya da eğer namazın rüknü olacak olsaydı oradaki necaset mahalli diyelim necaseti aşacak bir miktarsa avuç içini aşan mani olması gerekirdi. Halbuki buralardaki bu durumların namaza mani olmadığı geçiyordur. Buradan da fukaha şunu anlamaktadır. Demek ki iftitah tekbiri tam bir rükün değil ki bu durumlarda namaz bozulmuyor. İşte bu şekilde rükün mu şart mı olduğu tartışmalı olan iftitah tekbiri ve sahih olan görüşe göre her ne kadar rükün zikredilse de rükün olarak zikredilmesinin sebebi namaza son derece bitişik olmasından kaynaklanmasıyla beraber iftitah tekbiri Hanefi mezhebine göre tazim ve zikir ve tesbih manası olan her türlü ifadeyle söylenilebilir. Bundan dolayı Ebu Hanife ile İmam Muhammed'e göre tekbir alırken illa Allahu Ekber veya benzeri olan Allahül Kebir şeklinde aynı türev kebura kökeninden türeyen herhangi bir lafzın söylenilmesi şart değildir. Mevla Teala'ya tazimi ifade edecek olan Allahül Kadir, Allahül Kadir şeklinde veya bunun dışında tazim ifade edecek olan herhangi bir ifade ile de olacağından bahsetmiş idik. İmam Ebu Yusuf'a göre ise tekbirde sadece Allahu Ekber ve Allahül Kebir ifadeleri kullanılabilir. Bunları yapamayacak olan kişilerin bunun yerine herhangi bir tekbir getirmesi gerekir demiş idik. Ve sonrasında da imamla cemaatle namaz kılındığı zaman da cemaat tekbiri ne zaman alır? Bundan bahsettik ki Ebu Hanife Hazretlerine göre imamın hemen peşine alır. Sahibeyne göre ise imam tekbirini bitirir, ondan sonra alır demiştik ve fetvada sahibeynin görüşü üzerine. Çünkü aradaki olur da imam namaza başladı zannedilir. Halbuki imam namaza başlamamış olabilir demiştik.
Şimdi bugünkü dersimizde yine aynı şekilde namazın kılınmasıyla alakalı hükümlerden bahsedeceğiz ve özellikle namazda Sübhaneke ve Sübhaneke'ye kadarki eylemlerden yine bahsedeceğiz. Ve sonrasında da namazın farzlarından olan kıyamdan ve kıraatten bahsedeceğiz inşallah. Evet. Ve yerfa yedeyhi. Kişi tekbir getirdiğinde ellerini kaldırır. Niçin? Li yuhaziye ibhamahu şahmetey üzüneyhi. Parmakları, dersimizin başında da demiştik, elleri nasıl kaldıracak? Bitişik şekilde kıbleye doğru kaldıracak kulak hizasına. Bu hiza koltuk altına dair, yani koltukların, omuzlarının hizasına da, kadar olduğu da rivayet edilmektedir. Ancak Hanefi mezhebine göre asıl olan nedir? Kulak yumuşağı hizasına kadar kaldırmaktadır. Niçin? Likavli sallallahu aleyhi ve sellem Livail İbni Hucur, Allah Resulü Vail İbni Hucur'da şöyle buyurmuştur. İzeftetahte salate, sen namaza başladığında ferfa yedeyke hizâe üdüneyk. Sen namaza başladığında ellerini kulaklarının hizasına kaldır buyurmuştur. Tabi bu erkeklerle alakalı. Ve huve en yerfa'uhuma mansubeteyni, bu nasıl kaldırılacaktır? Dik bir şekilde kaldırır. Hatta tekunel esabi'u ma'al kefi nahvel kıble, parmaklarla avuç içi kıble tarafına dönmüş olur. Ve la yuferricu beynel esabi'i, parmakları ne yapmaz burada? Aralarını açmaz. Burada rükûda olduğu gibi araları açmaz. Ve hakeza tekbiratul kunut ve salatül ideyn, kunut tekbirindeki o Allahu Ekber de 3. rekatta kaldırma veya bayram namazlarında olan o 3 tekbirde de aynı şekildedir. Yani Allahu Ekber diye kulak hizasına kalkar. Şimdi burada kitaplarımızda bilindiği üzere zikredilen nedir? Parmakları ile kulak yumuşağını hizalaması. Peki burada kitaplarımızda şu bahsedilmiyordur. Kulak yumuşağına dokunmak bahsedilmiyordur. Bununla alakalı Çeylerin Hanefi mezhebinde hidayenin muhtasarı olan, vikayenin ihtisarı olan Nukaye'de şu zikredilmektedir. Parmak uçların, parmakların kulağa yumuşağına değdirilmesinin sebebi Hanefi mezhebinde sünnet olan kulağın yumuşağının hizalanmasını tespit edebilmek içindir. Çünkü örneğin ben böyle yaparım, belki kulağımı hizalamayabilirim. Veya yukarı getirmiş olurum, kulağımı hizalayamayabilirim. Onun için fukaha ne demiştir? Parmakları bu şekilde kulak yumuşağına dokunduğu an kulakların hizalandığı daha net ve daha şeksiz şüphesiz ispatlanmış olur. Kulağa dokunulmasının sebebi de bu parmakların kulağın yumuşağını hizalaması sünnetinin tastamam yerine getirilebilmesinden kaynaklanmaktadır. Damat sahibi bunu nakletmektedir.
Ve la yerfa'uhuma fi tekbiratin sivaha. Namazın içindeki diğer tekbirlerde bu ellerini kaldırmaz. Likavli aleyhisselam la turfa'ul eydi illa fi seb'ati mevatine. Allah Resulü hadis-i şerifte buyurur? Eller sadece 7 yerde kaldırılır. Bunlar da nedir? İftitah tekbiri, kunutlarda, bayram namazlarında, bunlarda bir de Allah Resulü 4 yeri de hac ve umrede, Beytullah'ı taşlama gibi, Hacer-ül Esved'i selamlama gibi yerlerde zikretmiştir. Ve zekara hâzihi selâse, bu 7 yerin üçünü Allah Resulü kunut, bayram namazı ve iftitah tekbiri olarak zikretmiştir. Ve erba'an fil haccı nezkuru inşallah teala, dördünü de hacda zikretmiştir. Buradaki meselede hasılı bize şunu gösteriyordur. Özellikle Şafii mezhebinde olduğu gibi namazda rükudan kalktıktan sonra ellerin kaldırılma gibi bir durum söz konusu değildir Hanefi mezhebinde. Sadece Hanefi mezhebinde sünnet olan nedir? Allah Resulü'nden rivayet edildiği üzere namazda her intikallerde, her iniş kalkışlarda, kitaplarımıza ileride de gelecek, tekbir getirmek sünnettir, tekbir getirilir. Yoksa elin kaldırılma gibi bir durum söz konusu değildir. Sümme ya'temidu bi yeminihi ala rüsüghi yesarihi. Sonrasında artık namaza başlamış olur. Ellerini bağlar. Hatta tahte surreti, göbek deliğinin altından ne yapar? Ellerini bağlar. Bu sağ eliyle sol bileğinin şeylerini tutar. Likavli aleyhissalatü vesselam, Allah Resulü şöyle buyurdu. Selâsün min ahlâkil enbiyâi. Üç şey peygamberlerin ahlakındandır. O da nedir? Ta'culil iftari. Bir, iftara acele etmek. İki, ve tehirus sahuri, sahuru tehir etmek. Ve vadul yemine aleşşimali tahte sürreti. Bir de göbek deliğinin altında sağ elini sol elinin üstüne koymaktır. Bu peygamberlerin ahlaklarındandır buyurmuştur Allah Resulü. Vel mer'etu tada'u yedeyha ala sadriha li'ennehu esturu leha. Kadınlarsa ellerini namazda ne yaparlar? Göğüslerinin üzerine koyarlar. Burada bu meselede ve diğer birçok meselede biz hanımlarla alakalı şu hususu göreceğiz. Maalesef bugün modern Müslümanlara da anlatmakta problem yaşamış olduğumuz şu husus. İslam fıkıhı bugün birilerinin anlattığı veya dillendirdiği gibi kadınların kendi temel hak ve özgürlüklerini iddia edebileceği ve erkeklerle veya karşı cinsleriyle diledikleri şekilleriyle velev tesettürlü halleri de olsa muhatap olabileceği bir alan, bir zemin söz konusu değildir İslam fıkhında. Böyle bir şey İslam fıkhında asla söz konusu değildir. Bir hanımın bırakın sair şeyde namaz kılarken ki namazdaki eylemleri bile onun setri üzerine kurgulanmıştır. Yani vücut hatlarını beyan etmemek üzerine kurgulanmıştır.
Ellerini kapatır. Ne yapar? Ellerini tekbir getirmez. Niye? Elleri kaldırdığı zaman vücut hattı belli olur. Namaz kılarken göğüslerini kapatır yine esteruleha. Çünkü onun bedenini daha az ifade eder. Rükûda yamulmaz. Vücuta erkekler gibi omuzları açarak tam bir şekilde düz, dümdüz olmaz. Ne yapar? Hafif yamulur. Niye? Vücut hattı belli olmasın diye. Namazda yine aynı şekilde erkek gibi kolları açarak altından oğlak yavrusu geçecek şekilde boşluk bırakmaz. Niye? Yine vücut hattı belli olmasın diye. Teşehhüde gelindiği zaman da yine aynı şekilde tas tamam erkek gibi dümdüz ok gibi durmaz. Ne olur? Kendi içine bükülür, sağ tarafa yatar. Yine aynı şekilde esteruleha olsun diye. Yani onu en kapatıcı, onun fiziksel özelliklerini en az gösterici halde olsun diye bu şekilde buyuruluyordur. İşte bu yönü namazda dahi İslam fıkhında kadınlara bu şekilde setirle emrolunması bugün maalesef hanımların setir ve tesettür anlayışının günümüzde birçok kurum ve kuruluş tarafından ve şahıs tarafından yanlış anlaşıldığını göstermektedir. Ve yekbudu bi keffihil yumna rusugal yusra. Sağ elini direkt Allahu Ekber dediği zaman ne yapar? Sağ elle sol elini bitiştirir. Ne zaman da kema faragı minet tekbiri, tekbir biter bitmez hemen sağ elini sol elini bitiştirir. Ve huve ebleğu fit ta'zimi. Bu şekilde olması nasıl? Örneğin bir patronun karşısında şey gibi veya ne bileyim bir makam sahibi olan bir devlet başkanının, bir padişahın karşısındaki hizmetçisi gibi olması gereken nedir? Allahu Ekber diyerek ellerin bulunduğu ellerle beraber boynun bükülmesidir. Bu hususta Hanefi mezhebinde geride derste de bahsetmiş idik. Müstahap olan da yine nedir? Nazarını secde mahalline dikmesidir. Yoksa söz gelimi şöyle düşünün. Bir makam sahibi, bir zengin bir patronla muhatap olduğu zaman bir insan şöyle karşısına baktığı zaman da şöyle bir duruş nasıl edebe aykırı ise, alemlerin yaratıcısı olan Mevla Teala'nın huzurunda bulunan bu namaz içerisinde de aynı şekilde böyle durmak veya sağa sola nazarı çevirmek de aynı şekilde namaz içerisinde olan teslimiyetin en zirve noktası olan, ubudiyetin ve kulluğun da en zirve noktası olan namaz eyleminde de son derece yalvarmaya, yakarmaya veya yalvarıp yakaramıyorsak da yalvarıyor, yakarıyor gibi olmaya gayret etmek, ihtimam göstermek gerekir. Bundan dolayı namazda Allahu Ekber denildiği an ellerin bağlanılması nedir? Bu <clears throat> tazim hususunda Mevla Teala'ya en ziyade olan, en uygun olandır. Ve hakeza aynı şekilde tekbirden sonra direkt eller bağlanır. Fi tekbiratul kunut ve salatil cenazeti li'ennehu kıyamun mümteddi kel kıraati. Çünkü bu nedir? Li'ennehu kıyamun mümteddun. Uzayan bir kıyamdır. Yani devam eden kıyamdır. Kel kıraati. Kıraatte olduğu gibi bu kıyam halen daha devam ediyordur. Onun için Hemen olması gereken nedir? Elleri bitiştirmektir. O zaman bugün bazı kardeşlerimiz özellikle kunut namazında soruyor. Hocam ben kunut namazı kılıyorken 3. rekatta Allahu Ekber dediğim an direkt elleri bağlayacağım mı? Yoksa Allahu Ekber dediğim anda ellerimi salıp ondan sonrasında yani şu şekilde Allahu Ekber bu şekilde bir, yani önce bir hafif bir salma ve sonrasında bağlama mı? İşte bu konunun cevabı burada zikredilmektedir. Hanefi mezhebinde metin kitaplarına göre kunut da olsa ne olması gerekir? Allahu Ekber deyip ellerin bağlanılması gerekir. Kitaplarda asıl olan metin sahiplerine zikredildiği budur. Ancak Varaval Hasan an Ebi Hanife, Hasan bin Ziyad radıyallahu anh, Allah onlardan razı olsun, rivayet etmiştir neyi? El irsale fihima, hem kunut tekbirinde hem de cenaze namazında Ebu Hanife Hazretlerinden irsali, yani Allahu Ekber diye önce eller salınıp sonrasında bağlanmayı rivayet etmiştir. Ve huve kavlu Muhammed. Bu görüş İmam Muhammed Hazretleri'nde aynı şekilde görüşüdür. Ve huve ihtiyaru meşayihina. Bu görüşte meşayihimizin tercih etmiş olduğu görüştür. Niçin? لِأَنَّا قَوْمَةٍ لَا قِرَاءَةَ ف۪يهَا. Çünkü bu bir kavmedir ve burada bir kıraat yoktur. Kıraat olacak olsaydı eller hemen ne olmaması lazımdı? Bağlanması gerekirdi. Kema beyne rükû ve sücudi. Rükû ve secdede nasıl ki eller bağlanmıyorsa o zaman burada da kıraat olmayan ayakta durma olduğundan dolayı ellerin bağlanılması gerekmemektedir. O zaman metin sahibimizin bu tercihine göre kunut namazında ne olması gerekir? Çok sorulan o demiş olduğumuz soruda Allahu Ekber denildiği zaman salınıp ellerin bağlanılmasında herhangi bir beis, herhangi bir sıkıntı olmamaktadır. Yine aynı şekilde cenaze namazında da Allahu Ekber denildiği an eller bırakılır ve salınır ve ondan sonrasında bağlanılır. Meşayihin çoğunluğu bu görüşü seçmişlerdir. Burada bir de şuna da dikkat etmek lazım gerçekten, bunu görüyoruz. Bakın görüş Hasan bin Ziyad radıyallahu anh'tan gelmiştir. Hasan bin Ziyad, Ebu Hanife Hazretleri'nin görüşlerini tıpkı İmam Muhammed ve İmam Ebu Yusuf Hazretleri gibi rivayet eden talebelerinden biridir. Ancak Hasan bin Ziyad'ın rivayetleri mezhep içerisinde nevadir olarak zikredilir. Ebu Yusuf ile İmam Muhammed'in rivayetleri ise zahirur rivaye olarak rivayet edilir. Tabi onların da nevadir olarak rivayet edilen eserleri söz konusudur. Burada fıkıh belli bir yerden sonra, belli bir seviyeye geldikten sonra işte orada iş görmeye başlar. Peki bunların içerisinde hangisi daha sağlam görüş, hangisi İmam Ebu Hanife Hazretleri'nin görüşünü daha net yansıtıyor? Ve fukaha bunların içerisinden hangisine kabule şayan görmüş, hangisiyle amel etmiş, hangisiyle amel etmemiş? Bu yönleri belirlemek işte fıkıhta belli bir ihtisas sahibi, belli bir tekamül olduktan sonraki bize sağlaması gereken durum olması gerekir. Yani fıkıhtaki ihtisasımızda veya tekamülümüzde asıl hedeflediğimiz nokta budur. İmamlar arasından, mezhep müçtehitlerimiz arasından veya bırakalım mezhep müçtehitlerini, sonraki fukaha arasından ya farklı farklı kanaatler, farklı farklı görüşler, rivayetler gelmekte.
Bu görüşler içerisinde bunların belli bir kısmını ayıklayıp mezhebin kural ve disiplinine en uygun olan hangi görüş, bunu tespit edebilmek. İşte bunu tespit edebildiğimiz an fıkıhta biz belli bir donanıma, belli bir yetkiye sahip olmuş oluyoruz. Burada da bakın İmam Muhammed'de İmam Ebu Hanife ve Ebu Yusuf Hazretlerine göre mezhepte irsal yok. Ancak meşayih-i kiram neyi seçmiş deniliyordur? Meşayih ellerin cenaze ile kunut dualarında salınmasının güzel olduğunu seçtiğini söylemektedir. Evet. Ve beyni tekbiratil eydeyn yursiluhuma. Tekbir bayram namazlarındaki o üç tekbirde, o salınan üç tekbirde ise ne olur? Ellerini salar. Niçin? Liyennel vad'a la yufidu. Çünkü burada ittifak vardır imamlar arasında ellerin salınacağına dair. Çünkü burada elleri bağlamadık kıraat olmayacak zaten. Elleri bağlamak bir şey ifade etmeyeceğinden dolayı burada üç imama göre ittifaklı eller salınır. Litetabü tekbirati, burada tekbirler peş peşe geliyordur. Tekbirler peş peşe geldiğinden dolayı elleri bağlamanın herhangi bir mantığı söz konusu değildir. Evet. Ve yekulu. Kişi bu şekilde ellerini bağladıktan sonra der: Subhanekallahümme ila ahiri, sonuna kadar Subhaneke duasını okur. Ve zade Muhammed, İmam Muhammed Hazretleri Subhaneke ilave etmiştir. Ve celle senauk, bunun üzerine ilave etmiştir. Ama ve la yezid aleyh, İmam Muhammed bunun üzerine de ziyade etmemiştir. Bu tabi İmam Muhammed'den nakledilen bir görüş. Ve kâle Ebu Yusuf, İmam Ebu Yusuf da yecma'u beynehu ve beyne kavli, Şafilerden rivayet edilen o yukarıdaki rivayet edilenle veccehtu vecihi ila ahiri şeklinde gelen duayı da ilave etmiştir. Yennel ahbar veradet bihima fecma beynehuma. Çünkü rivayetler bu ikisi hususunda gelmiştir. Bunların her ikisini cem eder demiştir. Şimdi burada bununla alakalı Subhaneke'nin okunmasıyla alakalı mezhepte asıl olan görüş nedir? Subhaneke duasını cemaatle namaz kılındığı zaman hem imam okur hem de cemaat okur. Cemaat imam okudu diye, yani cemaatin aslında burada namaza başlamadaki vazifesi nedir? Tekbir, tekbirler sonrasındaki Sübhaneke'dir. Sübhaneke'den sonrasındaki Euzu Besmele'yi imam getirir, cemaat getirmez. Cemaatin böyle bir sorumluluğu yok. Çünkü Euzu Besmele kıraatle alakalıdır. Kıraati de imam yapacaktır. Şimdi peki bu sünnet olan bu Sübhaneke duası, velev ki kişi tekbiri kaçırdı. Kaçırması durumunda burada ne yapılacaktır? Hanefi mezhebine göre bu sünnetten yine ödün verilmez. Eğer namaz sessiz bir namazsa, öğlen ve ikindi namazında olduğu gibi imam önde öğlen namazına kılındı. Ben imamdan 10 saniye sonra geldim namaza. İmam belli Fatiha veya Zamm-ı Sure okuyor. Bu şekilde sessiz ise Subhaneke'yi direkt okur deniliyordur.
Eğer namaz sesli ise yine Sübhaneke'den ödün verilmez. İmamın sustuğu yerlerde Sübhaneke okunur. Mesela veleddâlin dedi, orada ben hemen Sübhaneke'yi okurum. Bazı rivayetlerde ayet aralarında okur. Yine ödün verilmez. Eğer şayet rüküye gittiyse imam, bu durumda fukaha yine şundan bahseder. Allahu Ekber deyip Subhaneke'yi okuyacak kadar bir yetiştirme durumum var ve rüküyü kaçırmayacak olur isem bu durumda da ne yaparım yine? Subhaneke duasını okurum deniliyordur. Ancak münferit olacak olursa zaten kişi kendi dilediği gibi hareket edebilecektir. Yani bu da bize şunu gösteriyordur. Subhaneke duası namazın istiftahı, yani namazın başlangıcı için olan bu Subhaneke duası her ne kadar sünnet olsa da fukaha bunun mutlaka yapılması gerektiğini tembihlemiştir. Eğer kaçırıldıysa aralarda telafiyi zorladığını görmekteyiz fukahanın. Velehuma Ebu Hanife ile İmam Muhammed'in delili nedir şu mevcut olan Subhaneke hususunda? Ma rava İbn Mesud ve Enes an Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ennehu kâne izâ kebber liftitâhi salah. İbn Mesud radıyallahu anh ve Enes radıyallahu anh şöyle derdi. Ennehu sallallahu aleyhi ve sellem, Allah Resulü kâne izâ kebbara, tekbir getirdiği zaman Allah Resulü liftitâhi salati, namaza başlamak için kara subhaneke Allahümme subhaneke Allahümme duasını okur idi. İlâ ahiri. Ve keza ruviye an Ebi Bekir ve Ömer, Hazreti Ebu Bekir ve Ömer radıyallahu anh'ta bunlar rivayet edilmiştir. Ve ma ruviye min hadisi teveccüh kâne fi ibtidâil İslam. Ebu Yusuf'un veccehtu vecihiye şeklindeki rivayet etmiş olduğu o rivayet İslam'ın başındadır. Felemmâ şuriya et-tesbihu, tesbih ne zaman ki, yani tesbihat, zikir bunlar meşru kılınınca nüsiha, bu şekildeki olan dualar ne oldu? Nesh olunmuştur. Kemâ ruviye ennehu kâne yekûlu fî rükû'i. Allah Resulü eskiden şöyle diyor idi. Raka'a leke zahri ve fis-sucudi secede leke vecihi. Eskiden Allah Resulü ne yapardı? Rükûda raka'a leke zahri. Sana zahrım rükû etti. Secdede ise secde leke vecihi. Yüzüm sana secde etti buyururdu. Aynı şekilde de Subhaneke o dönemde ne yapacağız? Veccehtü vecihi derdi. Ey ya Rabbim yüzümü sana çevirdim derdi. Şimdi bunların hepsi tesbihin daha, tesbihatın namaz içerisinde veya sair şeyde tesbihatın meşru olmamış olduğu dönemlerdeydi. Sonrasında tesbihat meşru olunca felemmâ nezele fesebbih felemmâ nezele fesebbih bismi rabbikel azim. Bu ayet-i kerime inince fesebbih, Rabbini tesbih et neyle bismi rabbikel azim, azim olan Rabbinin ismiyle. Bunu şey yapınca cealuhu lirruku'i, sonrasında Hazreti Peygamber rükûda ne yaptı? Subhane rabbiyel azim dedi. Bakın eskiden ne yapıyordu? Secde leke zahri buyuruyordu. Yani sana sırtım secde etti ya Rabbim. Yani bir hali beyan, durumu beyan gibiydi. Secde leke vecihi, sana yüzüm ya Rabbim secde ettim. Böyleydi. Sonrasında ne oldu? Subhane rabbiyel a'la, Subhane rabbiyel azim oldu. Subhane rabbiyel azim rükû için olmuş oldu. Ve nezele sebbih isme rabbikel a'la, bu ayet-i kerimede inince fecealuhu fis-sucudi Subhane rabbiyel a'la olmuş oldu.
Ve nusiha mâ kânû yekûlûne kablehu, tıpkı bunlarda olduğu gibi diğer işte veccehtu vecihi şeklindeki rivayetlerde nesh olunmuştur. Fekedâlik fîmâ nahnu fîhî tevkifan beynel hadiseyn, iki sahih hadis arasından birini tercih edebilmek için bu şekilde nesih mantığı tercih edilmektedir ve ilk rivayetin tesbihatların veya zikirlerin meşru olmadan önceki rivayetler olduğu söylenilebilir. Evet, burada kalmış olalım. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.